Sefa Reis'in bütün kardeşlerime selam olsun. Allah'ın ne kadar sevdiği bir kuluyum ki bana böyle bir insana kardeşlik yapmayı nasip etti. Benim abimi anlatmaya ne kelimeler ne dakikalar yeter. Benim dünüm, bugünüm, yarınım, attığım her adım, aldığım nefes Sefa Kalya'ydı. Sadece ufak bir son gün rahmetli, abimin rahmetli olmadığım son günü bir anısı var. Abimin cömert olduğunu bütün herkes biliyor, bütün dünya biliyor. O zaman keza bela paramız vardı bir yerde. Abim dedi onu al gel. Biz tabi sakınıyoruz, abi yapma etme biraz kalsın etsin. Gözümüzden her şeyimizden sakınırdık abi. Neyse parayı aldım geldim. Ondan sonra dedi ki filanca bir yerde Kur'an kursu var, ufak hafızlar var. Onlara erzak alıp götüreceksin. Biz de tabi aldık erzakları, çıktık yola, yolda söyleniyoruz. Ya abimiz hiç kendine yapmıyor. Nasıl olacak, nasıl edecek? Biz tabii hiçbir şeyin farkında değiliz. Abim her şeyin farkındaydı. Abim en büyük yatırımı zaten yapıyordu. Biz sonradan anladık onu. Dün nasılsa bugün de abimize en iyi yakışır şekilde kardeşlik yapacağız ve sancağını en iyi yerlere taşıyacağız. Şu an yapacak bir şeyimiz yok. Sadece susarak özlüyoruz.